Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım, rahmetinle bizi affet. Allah'ım, rahmetinle bizi bağışla. Allah'ım, rahmetinle bizi muvaffak eyle. Allah'ım, rahmetine bizi koru. Allah'ım, rahmetinle bizi kolaylık eyle. Allah'ım, rahmetinle kalbimizi nurlandır. Allah'ım, rahmetinle İslam'ı yaşat bize. Allah'ım, rahmetinle düşmanları kahreyle. Allah'ım, rahmetinle rızkımızı artır. Allah'ım, rahmetine ayıplarımızı ört. Allah'ım, rahmetinle göğsümüzü genişlet. Allah'ım, rahmetine kabirlerimizi genişlet. Allah'ım, rahmetinle kabirlerimizi nurlandır. Allah'ım, rahmetine imanla öldür bizleri. Allah'ım, rahmetinle şehit eyle bizi. Allah'ım, rahmetinle mahşerde yardım et bize. Allah'ım, rahmetinle sırattan geçir bizi Allah'ım. Rahmetine cennete girdir bizi. Allah'ım, rahmetinle nurunu göster bize Allah'ım. Rahmetinle Kevser'den içir bize Allah'ım. Rahmetinle Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem komşu eyle bizi Allah'ım. Rahmetinle bizi rahmeyle Allah'ım. Merhamet eyle Allah'ım. Amin.